Pascal, şu an stüdyomuzda kim var?
Yaz dayı. Eşber Hoca geldi abi.
Hanımlar beyler, ünlü finans danışmanı, yatırım gurusu Eşber Siftah hocamız stüdyomuza teşrif etti. Eşber hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk la, ne yapıyorsunuz la, gadasını aldıklarım.
İyiyiz Eşber hocam. Siz ne yapıyorsunuz?
Vallahi kardeş ne olsun Kadir'im, yalan dünya işleriyle uğraşıp duruyor kardeşim ya.
Eşber hocam, dolar ve euro bir miktar geriledi. Trump konuştu, o yüzden geriledi diyorlar.
Ya inanmayın kardeşim ya, yalan dolan ya.
Ama Trump konuşunca dolar düşüyor hocam.
Kardeş bu Trump konuşunca dolar düşecekse kardeş her gün konuşuyor bu herif ya. La bu hiç susmuyor ki kardeş, car car konuşuyor bu ya. Ya ekonomi bilimi böyle işlemez kardeşim.
Peki o zaman siz anlatın. Dolar niye düştü hocam?
Kardeş düşmez kalkmaz bir Allah ya. Ya onun dışında dolar da düşer efendim. Bir mekana gidersin kardeş, manita da düşer. Dolar düştü diye sevin, manita düştü diye sevin. Ayıptır ya. La kardeşim bu toprağın altı da var kardeş, biraz da ahirete çalışın ya. Ya ahirette parite yok Pascal Efendi. Alo.
Tamam hocam, bana ne bağırıyorsun? Ben mi icat ettim?
Ya bakın kardeşim, faizler artacak dendi. Arttı mı? Artmadı. Dolar artacak dendi. Arttı mı? Artmadı. Peki kardeş zina ile bina artacak dendi, arttı mı? Evet arttı. Demek ki neymiş? Kardeş kıyamet alametleri bir bir beliriyor kardeşim ya.
Eşber hocam bu nasıl iktisat ya? Bu nasıl ekonomi yorum? Gözünü seveyim ya.
Bak kardeş, iktisat nedir biliyor musun kardeş?
Nedir hocam?
Bak şimdi kardeşim, Pascal mesela şimdi bir tavukla bir tane horoz alır.
Heh.
Bunları besler kardeş, masraf eder bunlara. Sonra da yumurtlar bu tavuk. Böyle bıbık derler bizim Malatya'da yumurtaya, bilir mi kardeş?
Hı.
Bizim Malatya'da bu Cumhuriyet Caddesi'nin üstünde bıbıkçı Necmi abi vardı.
Evet.
Köyden yumurta getirir satardı böyle. Ha böyle çift sarılı at arabasının altında kaldı, öldü, Allah rahmet eylesin. At arabasını görmemiş, bu aslen Arap kirliydi kardeş. Böyle bıbıkçı yumurta diye böyle bağıra bağıra gezerdi bu. Ne anlatıyordum la ben, göberler unuttum la.
İktisat teorisini anlatıyordunuz. Laf Malatya'daki rahmetli Bıbıkçı Necmi abiye geldi hocam.
Hatırladım la. Şimdi kardeş bu yumurtayı satan olmasa kimsenin aklına yumurta gelmez. Niye? Yesem de olur, yemesem de olur kardeş. Ama yumurtayı görünce ne olur? Aklına melemen gelir kardeş. Sucuklu yumurta gelir kardeş. Canın çeker, yumurta alırsın.
Hocam nereye vermek istiyorsun?
Yani kardeşim ekonomide önce arz vardır kardeş. Milletin neye ihtiyacı var diye düşünmezsin, anlıyor musun? Sen arz edersin, illa salağın biri çıkar alır kardeş. İktisat budur kardeşim ya.
Ya nasıl yani? İhtiyacım yokken niye bir şey alayım ya?
La ayağındaki yırtık kota ihtiyacın mı var la? Kaç yaşında adamsın?
Evet, ben de söyledim hocam. Sana yakışmıyor.
Dinlemez. Çünkü niye kardeş, bir kere yırtık kota ihtiyacı olduğuna ha bu kendini inandırmış. Ha illa alacak yiyecek o.
Yoksa oğlum kış vakti yırtık kot mu giyilir la Kadir?
Hocam kazağımla güzel kombin oluyor. O yüzden şey diyorum ya.
Bak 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 kardeş, görüyor musun kardeş, bak kombin olmuş. La bunlar hep böyle kapitalist sistemin lafları kardeş. Kombin yapmak, yok casual giyim, yok trendi takip etmek. La hayat senin, güzel yaşa kardeş, en iyisine layıksın. Bunlar hep gaz hep gaz kardeşim ya.
Peki hocam, emlak piyasası orada durum ne?
Vallahi kardeş emlak piyasası aldı başını gidiyor. Ölmüş eşek fiyatına daireler var ya.
Prim yapar mı hocam? Alalım mı birer daire?
Al kardeş al. Al daire al. Balıkesir Sındırgı turistik alan ilan edildi. Arsalar değerlenecek kardeş, oradan arsa çevir. Ordu Giresun arası kardeş havaalanı yüzünden arsalar çok arttı. Bak oradan da bir arsa çevir.
Oo hocam incetiyorlar. Hemen ararım abi.
Lan oğlum yatacak yeriniz yok la. La harbiden la lollikler ya. Ya Balıkesir Sındırgı'da bir gariban var. Gedek de yardım edek dersem hepiniz kıvırırsınız. Sındırgı turizme açıldı, arsalar değerlenecek diyeyim ben. Gözleriniz cavcav ediyor kardeş ya. La Allah'ın toprağı lan bu la bak. Kardeş en büyük iktisat teorisi ne Adam Smith'indir ne de Karl Marx'ındır.
Kimindir hocam?
En sağlam iktisat teorisi Yunus Emre'dir kardeş.
Ne demiş Hazreti Yunus Emre hocam?
Mal sahibi, mülk sahibi, hanı bunun ilk sahibi, mal da yalan, mülk de yalan, al biraz da sana yalan. Kardeş bundan büyük iktisat teorisi yoktur kardeşim, ölüm var ölüm. La Hazreti İsa koyuna ölüm var demiş, koyun ölmüş ya.
Hocam ekonomi mi anlatıyorsun, teoloji mi anlatıyorsun, ne anlatıyorsun ben anlamadım.
O değil de Kadir kardeş ya, bu yakınlarda böyle bir Chinese restoran falan varsa böyle acılı eşkili böyle bir çorba söyleyin de içek bizim kulak çorbası gibi ya. Ya kardeş içimiz ısınsın şöyle eşki eşki ya.
Hocam dur ben söylerim.
Sıcak getirsinler ha. Lan soğuk geçince amel olayım ya.
Aragaz.